çıktı, o çıktı. İkide bir değişken olmanın aynasını sev. O kur nasıl düzeliyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Kardeşim bu Risale-i Nur değildir. Bu Risale-i Nur'un külliyatındandır. Zaten öyle yazıyor. Risale-i külliyatındandır. Risale-i Nur canlı, ruhlu, akıllıdır. O insan değil. O burada ifadelenmiş. Risale-i Nur külliyatından. Kitap, kitaplıdaki kitap musaftır. Kur'an'ın rafla musafa dönüşmüş hali. Kütüphanemize dönüşmüş hali Kur'an'ın musaftır. Kur'an ise mahluk değil. Bu musaftır. Aynı kanun. Bu Risale-i Nur külliyatındandır. Risale-i Nur külliyatı değildir. Risale-i külliyatı nedir senin? Sen Kim okuyorsa sende uyanandır Risale-i Nur külliyatı senin. Raftaki Risale-i Nur külliyatındandır. Seslendir külliyat ortaya çıksın. Külliyatından külliyat olsun. Bir oku da ne olur bir dene ya. İlaç, ilaç vermiyorum sana. Yan tesiri yok. Eğer hakikaten geçmese arkasına gıybeti, üstüne de bedduayı koy olanlar, kandırdın lan kandırdın beni. Okudum düzelmedi. Okuyacaksın. Abi düzeldim gene kötü oldum. E, yemek yedin gene acıkacaksın da kardeşim Kanun ilahi yani. Bir kere